Bütçe nedir? Bütçe, gelir ve giderleri hesaba katarak belirli bir zaman diliminde ne kadar kazanacağınız ve ne kadar harcayacağınız konusunda tahmin yürütmenizi sağlayan bir finansal plandır. Bütçeler, devlet ve şirketler tarafından yapılabildiği gibi, para kazanan ve harcama yapan her bir birey veya aile de kendi bütçelerini yapabilir. Bütçe yaparak gelir ve giderlerinizi takip edebilir, harcamalarınızı kontrol altında tutabilir, paranızı nereye ve ne şekilde harcayacağınızı görebilir, acil durumlar karşısında beklenmedik giderler için hazırlıklı olabilir, birikim yapabilir, istikrarlı bir mali yapı oluşturabilir, finansal hedeflerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bütçe yapmak, finansal okuryazarlığın ilk adımlarından biridir ve kısa, orta, uzun vadeli finansal hedefleriniz doğrultusunda kazandığınızdan daha az harcama yapma planı anlamına da gelmektedir. Bir bütçe planı oluşturarak ve disiplinli bir şekilde bu planı uygulayarak gelir ve giderlerinizi düzenleyip paranızın kontrolünü elinize alabilirsiniz. Böylece para sizi yönetmeyecek, siz paranızı yöneteceksiniz. İster bir ev veya araba satın alma hayali kuruyor olun, İster iş hayatına atılmış bir yeni mezun olun ya da üniversiteye başlamış ve öğrenim kredisiyle giderlerini karşılayan bir öğrenci olun, doğru bir aylık bütçe finansal hedeflerinize ulaşmanıza yardım edebilir. Bu doğrultuda hedeflerinizin büyük veya küçük olması, gelirinizin az veya çok olması bütçe yapmanın önünde bir engel değildir. İyi hazırlanmış bir bütçe, gelirinizi kolaylıkla hesaplamanıza, harcama alışkanlıklarınızı analiz etmenize ve bilinçli finansal kararlar almanıza yardımcı olabilir. Bütçe yapmamakta ısrar mı ediyorsunuz? Bu durumda finansal hedeflerinize ulaşmakta, tasarruf, birikim ve yatırım yapmakta, öngöremediğiniz harcamalarınızı karşılayacak parayı bulmakta zorluklar yaşayacağınızın ve bir sonraki maaşınızı alana kadar harcamalarınızı nasıl idare edeceğinizi düşünerek stres altında olacağınızın farkında olmalısınız. Bütçe yapmaktan korkmayın. Birçok insan için bütçe yapmak kısıtlanmış hissettiriyor veya istediğiniz şeyleri alamayacağınıza dair olumsuz bir algı yaratıyor. Oysaki oluşturacağınız bütçeyle sizin için gereksiz olduğunu fark edeceğiniz harcamalarınızı azaltıp zorunlu harcamalarınızın yanında istediğiniz şeyleri almak için de gerekli olan parayı bulabilirsiniz.